Arkadaş şuraya. Bir dakika. B'de. Upper. Efendim Zafer. Ne?
Hemen
Kola Zero alsana, Kola Zero. Aynen, Kola Zero, teşekkür ederim.
Evet aşkım ya, ben de oyun oynarken Çok tryhard'ımdır.
Eyvallah.
Gol diyorlar.
Ne golü ya?
Gol diyorlar.
Yo, gol yok. Gol! <laughs> Gol mü lan? Offside diyor, offside. Amına koyayım, offside.
Onlar flash'ım var, 3 mermi.
Aldım.
Oh.
Nice lan sana.
Eyvallah.
Helal lan size beyler. Adamsınız adam, büyük adamsınız.
Oğlum Lubak var Ya, büyük adam bak, onu söyle.
Helal.
Long long. Nice. 4v1 sakin.
Short half HP. Allah kitap Kur'an aşkına.
Saçma.
Nereye kurdun?
Garanti oynayın.
Default.
Oğlum fark etmez. 3 2 1 diyeceğim, ayağında pikleyeceksin.
Rampada kal. Kontağıma oyna.
Saklan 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 saklan. 3 2 1 deyip ayağında pikleyeceksin, tamam mı?
Bekle, neydim var? Neydi aldım?
At neydi? Saklan burada, saklan saklan. 3 2 1 diyeceğim. Bekleyin. Luvak en son sen pikleyeceksin Luvak.
Tunga soldan pikle, tamam mı?
3 2 1 pikle.
Nice lan, helal beyler size.
Kanka long al, sal sal.
Ne?
Abi yapmayın. Yapmayın oğlum, ne oluyor lan?
Alayım.
Kırayım mı bir daha, bir tane daha?
Kır da.
Kırdım. Nice. Geldim.
Mid bir tane, mid bir tane iyiydi en son.
Attılar lan. Karı yakacağım.
Ananı
S**tim, çekil.
At.
Attım, solda patlıyor, kör olma. Bitti bitti bitti.
Bir dakika, yukarıda flash at. Attım ben bir tane flash.
Anti.
Körüm.
Öldü öldü, CT öldü.
Side bakıyorum, side bakıyorum.
Side side.
CT attım.
Anti anti anti.
Side. Elevator side. Smoke işi. Smoke işi.
Side öldü.
Smoke işi.
Info var mı?
City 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 city.
Smoke işi. Smoke işi.
Aynen CT CT CT.
İki oldu. İki attı. Kim attı?
Beyler smoke işiydi en son.
CT adam CT. Ben ya da CT'ye bıçakla gördüm.
Aynen, evet.
Adam CT.
Helal lan.
Nice.
Of kanka. Her kanka.
Tünel o zaman. Yani olmalı.
Nice lan, helal sana, çok iyi.
Short'u yaktım.
Short bakıyor AP.
Short, short AP.
Ninja'ya baksana.
Bakıyorum bakıyorum.
Oğlum zıplayıp vuruyor. Ananın amı!
Sana kapalı kurdum ha.
Pit öldü, pit öldü.
Lower'dan geliyor biri de.
Mid geldi, mid geldi.
Mid geldi.
Half HP.
Nice lan, helal sana be.
Nice. Ölüyorsan öl amına. Short uzak.
Beyler gelseniz late long yapıyoruz. Üçlü. Yeşille mor siz kalın. Yeşille mor siz lower gidin. Siz short geleceksiniz. Bekleyin ama daha short'a geçmeyin.
Tamam.
Ben bu ikiliye late long yaptıracağım.
Tamam, flash atacağım. Ya da sana atayım flash'ı.
Yok, kontak gireceğiz. Üç kişi kontak gireceğiz.
Tamam.
Scope açmıyorum ben.
Üç kişi kontak gelin.
Açtım scope'u bir kere.
Aç scope'u.
B'de AP var, B'de AP var, B'de AP var.
APB.
Yaklaş lower'a. Atıyorum long smoke'u, short'tan gelin.
Geliyorum ben.
B'de AP var.
CT.
Sakin.
Side side.
Side. Short'takiler gelsenize.
Side'e vuracağım.
Nice.
Bir tane.
Rampa var.
1 ve 2. Short. City'de.
Oğlum sen var ya makinesin ha.
Eline sağlık.
AWP alırsan iyi olur.
Bir tane öldü. O da sonuncusu da orada. <laughs> Allah.
Canları vurdu ya. Hepsine yarım atmışım.
Topladık ekoları ya. Nice.